Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Bugün sabah T Y T denemesine girdim. T Y T denemesinin süresi harici dört saat on bir dakika çalışabildim. T Y T denemesini eklersek de yedi saat falan oluyor neredeyse. Öyleli hadi neler yaptığıma geçelim. Öncelikle bugün şu denemeye girdim. Multin denemesi ve Türkçesini hiç olmadığı kadar kötü yapmışım. Bu yüzden normal netimden birazcık eksik, yani az bir net geldi. Ama olsun, yapacak bir şey yok. Adı üstünde deneme. Ki zaten gittiğim kurumda yetmiş kişiden falan sadece bir kişi Türkçe'de otuz netin üstüne çıkabilmiş. Ona da helal olsun valla. Demek ki neymiş, sorun bende değilmiş. <laughs> Bir de bunun analizini yaptım işte, öyle de. Ondan sonra cığıma şundan şey çözecektim. Geometri testleri çözeyim diyordum. Üçgende yardımcı elemanlarda dikme, indirme falan şeysindeymişim. Bir tane test çözdüm. Sonra baktım ki dikmede ciddi bir sorun yaşıyorum. Sonra bir anda kendimi YouTube'da e, dikme izleyebileceğim hoca ararken buldum. Daha sonra sadece o konuyu anlatan hoca ararken bir anda kendimi T Y T geometrisine baştan başlarken buldum. Çünkü şöyle bir şey olmuştu. Ben geçen yıldan beri hiçbir şekilde geometri kampı falan izlemedim. Hiçbir yerden hiçbir şey izlemedim. Hep bildiklerimle ya da okuduklarımla, araştırdığım formüllerle falan ilerliyordum ki böyle de yapabiliyordum. Neyse ama dedim ki ben senin amacın madem çok yüksek, hedefin çok yüksek, o zaman dedim hadi dedim bir kampa başlasan ve Eyüp Bey'in kampına başlamaya karar verdim diyebiliriz neredeyse. Kitaplarından memnun musunuz? Aşağı bir yorumlara yazarsanız sevinirim doğrusu. Çünkü yarın almayı düşünüyorum, ona göre alacağım biraz da. Şey çok hoşuma gitti. Eyüp Bey'e biraz ön yargılıydım. Tamam, ara ara izliyordum falan. Daha çok kısa videolarını izliyordum ama şey böyle her yoldan anlatması geometri çok hoşuma gitti. A Y T matematikte çok beğenmemiştim ama geometri açısından hoşuma gitti. Öyleli ondan başlayacağım gibi duruyor. Hatta başladım. İlk videosunun iki saat on beş dakikalık bir videosu vardı işte. Adı neydi başlığını hatırlamıyorum. bir saat kırk beş dakikasını izledim. Orada bıraktım çünkü gerçekten artık uykum geldi. Kafam almaz oldu. Ben de dedim bunları yarın izlersin. Zaten soru çözümleri falandı. Öyleliydi. Günüm böyle geçti. Bir de şunu <laughs> söylemek istiyorum. Benim yayınıma gelen var mıydı içinizde? <gasps> Derse geçtim, tamam mı? on dakika falan geçmişti sadece. Daha sonra silgiyle silim derken işte yazdığım yere bir anda bir de baktım ki telefon düştü. İşte kamera falan oynadı. Bir anda tavanı <laughs> çekmeye başladı. Çok korkunç bir andı gerçekten. O kadar çok güldüm ki o andan sonra. Umarım ben gözükmemişimdir ama <laughs> yani çok güldüm, Allah affetsin. Öyleliydi yani bugünüm. Hadi görüşürük o zaman. Kendinize çok iyi bakın inşallah.